Engelsiz Kariyer Sohbetlerinden hepinize merhaba. Bugün çok önemli bir konu ve konuyu sizlerle paylaşacağız. Bugünkü konumuz hayat ve hayal arasındaki dostluk. Konuğumuzsa hepinizin ekrandan görerek tanıdığı Burak Törün. Kendisi eski bir haber spikeri, aynı zamanda da iletişim koçu. Hoş geldin Burak. Kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk Mehmet. Çok teşekkür ederim öncelikle beni bu değerli yayına aldığın için. Seninle yaptığımız her işbirliği gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunun da çok güzel meyveleri olacağına adım gibi eminim.
Çok teşekkürler.
Beni ekranlardan aslında izleyiciler 30 yıldır tanıyor. Artık emekli oldum. İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm, İstanbul'da yaşadım. Ömrüm bu odayla sahne ve ekran arasında geçti. Zaten arkadaki manzara bunu anlatıyor. Ve galiba İstanbul'da da sonsuz olacağım Mehmet.
Peki, aslında insan hayatının hangi kademede, nerede olursa olsun iki önemli kavrama ihtiyacı var. Bunlardan biri özgüven, diğeri ise cesaret. Bize özgüven ve cesaret arasındaki farklılığı ve işbirliğini, aynı zamanda özgüven ve cesareti de ayrı ayrı anlatabilir misin?
Tabii aslında ayrı ayrı anlatacağımız bu şeyler aynı kapta buluşuyor. Neden? Çünkü insanın tanımı bana göre Yaradan'ın yeryüzündeki fiziksel ifadesidir. Ve biz gerçekten içimizde bir Yaradan özü taşıyoruz. Dolayısıyla bu özü fark ettiğimiz zaman biz cesaretle başarıdan başarıya koşturabilir, hayatı büyük bir mutlulukla yaşayabiliriz. Dolayısıyla içimizde yaşadığımız öz sebebiyle biz özgüvene, öze güven diyelim. O zaman daha iyi anlaşılsın. Zaten içimizdeki özün farkına varıp bu farkındalıkla yaşadığımızda korkacak hiçbir şey yok. Bizi korkutan şey egomuzun katmanları. Nedir? İşte bizim bir güvenlik merkezimiz vardır. Bir evim olsun, yemeğim olsun, kıyafetlerim olsun, işte bir arabam olsun. Bunlar bizim güvenlik merkezimizdir. Bir de duygusal merkezimiz var, daha da diyen. Nedir onlar? Daha güzel bir evim olsun, daha güzel bir arabam olsun, daha güzel kıyafetim olsun, daha güzel bir işim olsun, daha güzel fotoğraflarım olsun gibi. Bir de güç merkezi vardır. O da gerçekten adı üstünde kontrol etmeyi, güçlü davranmaya bayılan katmanımızdır. Yakınımızdaki herkesi kontrol etmek isteriz. Şimdi biz kendimizin ne olduğunun farkına varırsak, yani Yaradan'ın yeryüzündeki fiziksel ifadesi olduğumuzu anladığımız an ve bu farkındalıkla yaşadığımız zaman Büyük bir sevgi okyanusunun içinde buluruz kendimizi. Öyle ya, bizim hücrelerimiz baktığımız zaman gelişmiş bir elektromikroskopla hiçbiri birbirine değmez. Peki nedir bu hücreleri bir arada tutan şey? İşte sevgi dediğimiz zamk, sevgi dediğimiz tutku. Biz az önce saydığım egonun üç katmanını, benliğimizin, bilincimizin ilk üç katmanını aslına bakarsan biz sevgiyle aşıyoruz. İşte sevgi bizim özümüzün farkına varmamızı ve cesaretle işlerimize ya da hayatımıza atılmamıza sebep oluyor. Dolayısıyla özgüvenli cesaret farklı kelimeler gibi görülse de aslında az önce de söylediğim gibi aynı kapta eriyen iki muhteşem güç, iki muhteşem ışık.
Şimdi siz konuşurken aklıma geldi özellikle. Küçükken arkadaşlarımla sokakta ya da okulda, ilkokul çağında oyun oynarken hep bir korumacılık vardı. Hani düşersin, yaralanırsın, öğretmenimiz kızar, annemiz kızar diyerek beni korumaya, bir kenarda onları seyretmeme, sadece seyretmeme izin verirlerdi. Oysa ben de onlar gibi oynamak, koşturmak, onlara eşlik etmek istiyordum. Yıllar sonra anladım ki arkadaşlarımın beni sevdikleri için korumalarını, benim yıllar sonra fark ettiğim özgüven ve cesaret kavramını çok sonraları öğrenmeye başladım ya da çok sonraları kavramaya başladım. Neden? Diyordum ki onlara, keşke izin verseydiniz de düşseydim. Düştüğümde diz kapağım kanasaydı, parmağım patlasaydı. Neden? Kalktığımda cesaretimi, ayakta durduğumdaysa özgüvenimi kazanacaktım. Ama ben bunları yıllar sonra öğrenmiş oldum. Şimdi bunu nereye getireceğim? Özellikle engelli dostlarımızın iş hayatında, sosyal hayatta, eğitimde kendilerini ifade etme fırsatı verilmez. Ya da bir şeyi yapıp yapamayacağını deneme fırsatı da verilmez. Peki bu neyi ortaya koyuyor? Kişinin işe yaramazmış gibi, insanların kendisine dikkate almadığı gibi bir önemsiz değersizleştirmeyle karşı karşıya kaldığında özgüven eksikliği ve cesaretini de adım adım kaybetmesine neden oluyor. İşte tam bu noktada engellilerin ya da herkesin bu iki değeri kaybetmemesi adına bir uzman görüşü olarak siz nasıl yorumlar ve neler söyleyebilirsiniz?
Aslına bakarsan Mehmet, bu arada çok güzel bir konuya parmak bastın. İyi ki de sordum bunu. Şu anda yazdığım kitapta da bundan bahsediyorum. Aslında engel dediğimiz şey bizim içimizde, bizim zihnimizde. Bu sohbetin konusu hayatla hayal arasında bir dostluk vardır. Gerçekten de Victor Hugo'nun Sefiller romanına baktığımız zaman şöyle bir cümleye tanık oluruz. Meşhur söz.
Dünyalarımız hayallerimizin ete kemiğe bürünmüş halidir. Yani biz ne düşünüyorsak, ne hayal kuruyorsak bu yaşam perdesine yansıyor. Yani zihin aynı bir projektör gibi çalışıyor. İçinde hangi film oynuyorsa yaşam perdesine yansıtıyoruz. Dolayısıyla engel dediğimiz şey aslında bizim zihnimizde. Dünyaya baktığımız zaman, bu güzel dünya fotoğrafına baktığımız zaman, kainatın fotoğrafına baktığımız zaman bu fotoğrafın karanlık odasının aslında zihnimiz olduğunu görüyoruz. Evren aslında bizim dışımızda gibi görünse de bizim içimizdedir. Dolayısıyla biz ne düşünüyorsak senin de dediğin gibi onu ifade ediyoruz. Yani ifade etmeyi aslında tezahür ettirmek gibi kullanırsak çok daha açıklayıcı olur. Dolayısıyla biz kendimize 40 fırın ekmek yemem lazım. Bu işi başarmak benim harcım değil. Allah'ım neden ben? Bu niye benim başıma geldi cümleleriyle kurban rolü biçiyoruz kendimize. Ve hayatlarımızı gerçekten bir kabusa çevirebiliyoruz. Evet, bazı engellerimiz olabilir. Hepimizin engeli var. Yürüyen, gören, duyan, koklayan insanların da engelleri var. Hayattaki en başarılı insanların da hayatında engelleri olmuştur. Bir tekerlekli sandalyeye oturmak bence bir engel değildir. Bir koltuk değneğiyle yürümek ya da gözleriyle insanın dünyayı görememesi bir engel değildir. Bunlar bir kusur değildir. Asla. Bunlar bizim mutsuzluğumuz değildir en önemlisi. Bunlar bizim belki tatminsizliğimizdir. Ama insanoğlu her zaman, her ortamda muhakkak ve muhakkak mutlu olabilir. Çünkü mutluluk sadece ve sadece bir seçimdir. Mutluluk bize hizmet etmek için bizim onu seçmemizi bekliyor. O kadar basit ki mutlu olmak. Sabahleyin yataktan kalkmadan önce dersin ki ben bugün mutlu olmayı seçiyorum ve o gün mutlu olursun. Engeller ne olursa olsun. Eğer biz zihnimizin içini güzel düşüncelerle doldurursak, kendimizi harikulade bir şekilde ifade etmek adına pozitif, olağanüstü düşüncelerle yaşarsak bütün engeller ortadan kalkar.
Aslında
Baktığımız zaman,
burada çok güzel bir şey ifade ediyorsun. Aslında kişinin bu noktada öz farkındalığı ve farkındalığı öne çıkıyor aslında, değil mi?
evet, evet, tabii. Yani öz farkındalık bir de öz saygıyı getiriyor. Neden öz farkındalık, öz saygıyı getiriyor? Her ikisinin içinde de bir öz var. Öz. Yani bizim kim olduğumuz, Yaradan'ın yeryüzündeki fiziksel ifadesi olduğumuzun özü. Yani içimizde bulunan Yaradan özü, Tanrı özü, Allah özü, ne derse diyelim. O bizim göğüs kafesimizin ortasında bir öz olarak bulunuyor ve özgüven de zaten buradan kaynaklanıyor. Özgüven, öze güvendir. Biz bu öze güvendiğimiz zaman cesaretle her şeyi yapabiliriz. Engeller ne olursa olsun. Engeller ne olursa olsun.
Bizim aslında şöyle bir problemimiz var. Yaptığımız her bir çalışma ya da yapacağımız her türlü ne olursa olsun günlük yaşamımızda hep bir başkasının beğenisine, hep bir başkasının teyidine bir muhtaçlık halinde olan ya da yaptığının doğru olup olmadığına kendisi yeteri kadar kanaat getirmediği gibi hep bir başkasının teyidini, onayını bekleyen insanlar var. Bunun için ne diyeceksiniz? Bu bir özgüvensizlik olarak ortaya çıksa da bunu ortadan kaldırmanın yolu nedir?
Evet, şimdi baktığımız zaman özgüven eksikliğinin iki belirtisi var. Bir, başarısızlık hikayesi. İki, komplekse girmek. Bunları söyleyebiliriz. Başarısızlık hikayesine geldiğimiz zaman şunu görüyoruz. Az önce senin söylediğin şey. Bir, dışarıdan onay duygusu. Ne yazık ki bunu söylemek zorundayım. Hepimiz büyüklerimizi çok seviyoruz. Ebeveynlerimizi çok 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 seviyoruz. Herkesten çok seviyoruz. Öğretmenlerimizi çok seviyoruz ama ne yazık ki bizi büyüklerimizin, ebeveynlerimizin, öğretmenlerimizin, siyasetçilerimizin, din adamlarımızın biraz bunda suçu var. Ama özellikle de ebeveynlerimizin. Niye? Çünkü bizi gerçekten mükemmel bir insan olmamız için çok zorladılar. Bizi yarış atı gibi sınavdan sınava koşturdular tıpkı. Ve bize seçme hakkı bırakmadılar. Benim dediğim olacak. Ben böyle söylüyorum, o olacak. Bu kıyafeti giyeceksin, bu arkadaşınla görüşeceksin, mutlaka ders yapacaksın, hiç oyun oynamayacaksın. Dolayısıyla bizim özgürlüğümüz birazcık elimizden alındı Mehmet. Biz aslında yanlışlarımızla birlikte büyümüş olsaydık o zaman doğruları çok güzel öğrenirdik. Çünkü yaşam harika bir okul. Ama önce sınava alan, sonra dersini veren bir okul. Nedir yaşam okulunun sınavları? Elbette bizi acıtan, bizi üzen, bizi mutsuz eden şeyler. Dolayısıyla biz sınavlara üzülerek, acı çekerek giriyoruz. Ama ne oluyor? Dersimizi aldığımızda bize acı veren her şey bizim bir anda zenginliğimize dönüşüyor. Dolayısıyla ebeveynler çocuklarını büyütürken ne olursa olsun onların yanlış yapmasına izin vermeliler. Onlar yere düştüğü zaman koşup aman aman diye arkalarından kaldırmaya çalışmamalılar. Çocuğun eğer gerçekten hayatına kasteden bir durum varsa elbette ebeveynler, büyükler devreye girmeli ama çocuk mümkün olduğu kadar yanlışın içine düşerek hayatı öğrenmeye çalışacaktır. Bunu yapan aileler aslında çocuk büyütürken hiç de zorlanmazlar. Baktığımız zaman şu ana kadar çalıştığım danışanlarımın çocuklarını bu şekilde büyütenler gerçekten çok hayırlı bir evlat sahibi oluyorlar. Çünkü evlatlar doğdukları günden itibaren, daha doğrusu konuşmaya başladıkları andan itibaren hayır demesini öğreniyorlar.
Hayır demek bize özgüvenimizi kazandırır. Hayır demek bize cesaret verir. İnsanlar bizim hayırımızı kabul ettiği zaman hayırlı evlatlar oluruz.
Tabii insanın kendisini ortaya koyması, insanın kendisini ortaya koymada çevresindeki işverenin, ailesinin ya da sevdiklerinin fırsat vermesi çok önemli. Burada bir de bazen böyle hani inanılmaz özgüven patlaması, özgüven patlaması deriz ve bunu da bir tehlike olarak ifade edilir. Bu özgüven patlaması nedir? Bunun sınırı ne olmalıdır özgüvenin özellikle? Ve aşırıya kaçtığımızda günlük yaşamımızda fark edemediğimiz ya da fark ettiğimiz bize yansıyacak olumsuz yönleri nelerdir?
Evet, sanıyorum özgüven patlamasını biraz özgüven sınırlarını aşıp egonun devreye girdiği bir süreç olarak değerlendirebiliriz. Evet, insan ortalamadır. Biz ortalama yaşadığımız, yani basit dediğimiz şekilde yaşadığımızda mutlu oluruz. Ama daha diyen bilincimizin ikinci evresi, duygusal merkezimiz devreye girdiği zaman işte senin özgüven patlaması dediğimiz şeyi biz yaşıyoruz. Biraz <laughs> egonun cenderesi altına giriyoruz gibime geliyor ama dediğim gibi bunların hepsi bir sınav. Eğer kişi iyi bir farkındalıkla yaşamayı öğrenmişse kendi egosunun da farkına varır. Evet, özgüven patlamasının çok farklı sebepleri de var. Örneğin bipolar hastası manik döneminde müthiş bir özgüven patlamasıyla yaşayabiliyor. Bu ayrı bir konu.
Kesinlikle.
Evet, bu ayrı bir konu ama özgüven patlaması diye insanların gördüğü şey aslında, özellikle de sosyal medyada gördüğü şey biraz ego patlaması gibime geliyor bana.
Yani ukalalıkla özgüveni de karıştırıyoruz bu arada.
Evet. Çünkü biz nezaketle aptallığı da karıştıran bir toplumuz <laughs> yani. Her şeyi birbirine karıştırıyoruz. İnsanlara öncelik tanıdığımızda bizim aptal ya da geri zekalı olduğumuzu düşünüyorlar. Senin dediğin şey de bu anlamda çok doğru. Ukalalıkla özgüven birbirine karıştırılıyor. Yani biz sosyal medyada ukala bir adam gördüğümüz zaman aha ne kadar özgüvenli bir adam diyoruz. Aslında işin aslı böyle değil. Yani insan ortalama yaşamalı. Ne çok fazla ne eksik. Sadece ortalama. Basit yaşamalı insan. İnsan basit bir mahluk.
Tabii empatiyle sempati de karıştırılıyor günlük yaşamda.
Evet, evet. O yüzden işte biz bazen insanlara o kadar büyük sempati duyuyoruz ki empati kurmadan. Ne oluyor? İnsanları, sadece insanları mı? Kurumları, Olayları, durumları putlaştırıyoruz. Putlara tapar hale geldik. O kadar insanları gökyüzüne çıkarıyoruz ki işte bunlar empati kurmadığımız zaman oluyor. İşin kötü tarafı biz kendimizle de empati kuramıyoruz. Şimdi iletişim içten dışa doğru seyreden bir süreç değil mi? Önce kendimizle olan iletişimimizi iyi kurmalıyız ki sonrasında kendimiz dışında, kendi dünyamızda iyi bir iletişim kurabilelim. Yani iletişim benden başlar, sana, ona, onlara kadar devam eder. Dolayısıyla biz kendimizle iyi iletişim kurduğumuzda kendimizle bir anlamda empati kurmuş oluyoruz. Kendisiyle iyi empati kuran insan, toplumla da iyi empati kuran bir insandır ve dolayısıyla sempatiyle bakılan bir insandır. Ama biz insanlara kendimizi egomuzun gazıyla bir ilah gibi gösterirsek, tanrıcılık oynarsak o zaman insanlar da bizi putlaştıracaktır. Yani bu çift taraflı çalışma yapılması gereken, çift taraflı bakılması gereken bir durum. Sadece bilinci düşük insanlara yüklenecek bir yük değildir. Bilinci düşük insanların karşısına geçip de yani az önce de söylediğim gibi tanrı rolü yapan insanların da biraz suçudur.
Kesinlikle.
Toplumda baktığımız zaman etrafımızda çok fazla bu tip insan görüyoruz, öyle değil mi?
Kesinlikle. Bu arada senin eğitimlerinde bahsettiğin çok önemli bir başlık daha var. Zihinsel imaj.
Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksin? Yani özgüven, cesaret ve ardından bu başlık üzerinden de ilerlersek.
Evet. Şimdi baktığımız zaman şunu söyleyeyim öncelikle, bizim şu ana kadar konuştuğumuz her şey aslında zihinsel imajın bir parçası. Zihin dediğimiz şey nedir aslında? Zihin dediğimiz beynimizin aslında bir çok basit tanımıyla beynin bir fonksiyonu demektir. Dolayısıyla beynin bir fonksiyonu ise sadece burada değildir zihin. Ayak baş parmağımızdan en tepe noktamıza kadar biz bir zihne sahibiz. Zihin aslında hem bizim içimizde hem de dışımızda. Yani ilahi zihinden de bahsediyorum. Dolayısıyla biz kim olduğumuzun farkına varırsak, zihnin aslında manevi aleme, ruhaniyete açılan bir tıpkı bir kapı olduğunu fark edersek, o zaman biz zihinsel imajımızı çok güzel bir şekilde kullanabiliriz. Zihinsel imaj dediğimiz şey aslında psikolojidir. Psikolojidir. Dolayısıyla biz kim olduğumuzun farkına vararak bu psikolojiyle hayatımızı yönetmeye kalktığımızda harika sonuçlar elde edebiliriz. Örnekle devam edersek daha akılda kalıcı olabilir. Mesela Messi dünyanın tanıdığı bir futbolcu. Başarısının sırrını sormuşlar. Demiş ki topa vurmadan önce bir an şunları düşünüyorum. Topa vurduğumu, fantastik bir gol attığımı, tribünlerin coşkuyla havaya fırladığını, koşarak onların sevincine ortak olduğumu bir an düşünüyorum. Bunun duygusunu yaşıyorum ve O anda topa vurduğumda gol oluyor demiş. Şimdi bu bir zihinsel imaj yönetimidir. Muhammed Ali antrenman yapmaktan nefret edermiş. Ama daha da nefret ettiği bir şey varsa o da sıradan bir insan gibi yaşamakmış. O yüzden de nefret ettiği halde antrenman yapmış. Kendini motive etmek için de kelebek gibi uçtuğunu, arı gibi soktuğunu imgelemiş. Bu da bir zihinsel imaj yönetimidir. Baktığımız zaman bütün insanların zihinsel imaj yönetimi muhteşemdir. Az önce de söylediğim gibi zihin aslında bir projektördür. Biz içinde filmler oynatırız ve o filmleri yaşam perdesine yansıtmaya çalışırız. Biz gerçekten kendimizi muktedir bir varlık, çok güçlü bir varlık olarak görüp bütün düşüncelerimizi buna göre oluşturursak o zaman yaşam perdesine harika bir filmin serenatını yaparız. Ama biz kendimize kurban rolü biçersek, neden ben, ben bunları hak ettim dersek o zaman yaşam perdesine yansıyacaktı bu olur. O yüzden şu projektörü iyi çalıştırıp içinde güzel filmler oynatıp duygusunu yaşayıp yaşam perdesine çok güzel bir şekilde yansıtabiliriz. Dediğim gibi engel diye bir şey yoktur. Engel sadece bizim içimizdedir. Fiziksel engeller, fiziksel dünyamız aslında çok da önemli değil. Bu yanlış anlaşılmasın. Önemli olan bizim nasıl bir ruha sahip olduğumuz, ne kadar mutlu olduğumuz, bu bizim gücümüzü gösterir.
Kesinlikle.
Dünyada baktığımız zaman engelleri olan fakat çok başarılı olmuş insanlar var. Bunları sen de çok iyi biliyorsun. Daha önce de konuşmuştuk bütün bunları. İşte onlar zihinsel imaj yönetimini harika bir şekilde yapıyorlar. Çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Dünyada ne kadar çirkin olup da kadınlar tarafından tercih edilen bir sürü adam vardır. Nasıl yapıyorlar bunu? Zihinsel imaj yönetimiyle. Çünkü kendilerini güçlü ve karizmatik olarak görüyorlar, değil mi? Ekranlarda izliyoruz. Aslında hiç de yakışıklı olmayan fakat son derece karizmatik hanımlarla arası çok iyi olan bir sürü insan tanıyoruz biz. İşte bu zihinsel imaj yönetimidir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Hayal ettim, hayalimin gerçekleşmesi için de peşinden gittim diye. Siz aslında Messi'nin ve aynı zamanda diğer başarılı isimlerin zihinlerinde önce hayal edip sonra da hayallerinin gerçekleşmesi için peşinden gittiklerini çok güzel örnekledin.
Evet.
Bu arada bugün Engelsiz Kariyer sohbetlerimizin yavaş yavaş sonuna geldik. Son olarak toparlayacak olursak Burak Törün olarak bize bir sürpriziniz var mı? Çünkü eğitimlerinizde hep böyle sürpriz çıkışlarınız olurdu çünkü. Son cümlenizi alıp sürprizinizle de kapatmak istiyorum.
<laughs> Bunu mini bir seminer olarak düşündüm açıkçası Mehmet, sen bana yayın yapalım diye bir teklifte bulunduğunda. Ben de seminerlerimde mutlaka ama mutlaka fiziksel olarak çalmasam bile gitar çaldığım bir görüntüyü izletiyorum. Sonda da yapıyorum bunu zaman kaldığında. Sen de benim çok sevdiğim bir dostumsun. O yüzden hemen yanı başımda duran gitarımı alayım. Kapanışta bütün engelleri ortadan kaldıracak güzel bir şarkı çalayım.
Evet, böyle 1,5-2 dakikalık.
Hareketli bir şey olsun.
Tamam.
Barış Manço, çocuklarla arası çok iyi olan, Allah rahmet eylesin, mükemmel bir iletişimciydi değil mi? 7'den 77'ye herkesle harikulade iletişim kuran, Allah rahmet eylesin, harika bir insandı.
Kesinlikle.
Bugün de 23 Nisan, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet.
İsterim ki böyle bir günde hem çocukları düşünelim hem de çocukları çok seven Barış Manço'yu rahmetle analım, dağlar dağları söyleyerek. Ne dersin?
Harika.
Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçen, sevdiğimi son bir olsun yakından gören. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçen, sevdiğimi son bir olsun yakından gören. Kuşlar ötmez, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Dağlar dağlar, Kurban yol ver geçen sevdiğimi son bir olsun yakından gören. Sevdiğimi son bir olsun yakından gören. Eyvallah.
Çok teşekkürler Burak, harikaydı.
Eyvallah.
Sesin de güzel. Engelsiz Kariyer Sohbetlerine katıldığın için, bize zaman ayırdığın için sana öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün yine çevirileriyle bizle birlikte olan sevgili Tuğba Sarıçiçek'e de çok teşekkür ediyorum. Bir başka Engelsiz Kariyer Sohbetlerinde görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Harika bir sohbetti. Bu sohbet için asla kendimize engel olmadık.
Teşekkürler.